Yeme şu tırnaklarını, yeme. Su istiyor musun, getireyim mi?
Yok.
Neredesiniz? İyi ki randevu aldık. Almasaydık ne olacaktı? Gerildik burada.
Önceki görüşmemiz biraz uzadı, kusura bakmayın. Buyurun alabiliriz sizi.
E nihayet. Aslıcığım hadi. Gelseydi gelirdi, hadi.
Aslı. Trafikten geç kaldım. Kusura bakmayın.
Siz birlikte girin.
Sen gelmiyor musun?
Bu sizin anınız. Benim ne işim var şimdi? Tamam zaten dokuz ay var, ben girerim. Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Babamızla da tanışıyoruz ha?
Hı hı.
Merhaba, Mehmet ben.
Memnun oldum. Hayırlı olsun. Hemen alalım heyecanınızı arttırtmadan. Nasıl gidiyor Aslı?
İyi gidiyor yani. İyiyiz herhalde.
İlaçlarımızı düzenli alıyoruz.
Tabii.
İstirahatlerimizi düzenli yapıyoruz.
Hı.
Babalara bu dönemde çok iş düşüyor. Hamilelik hormonları kadınları çok hassaslaştırıyor. Eşiniz ne kadar mutlu, bebek o kadar mutlu ve sağlıklı. Evet, işte ufaklık.
Hani?
Daha iki santimlik kesecik. Anlaması biraz zor. Ben birazdan sizi tanıştıracağım. Her şey yolunda. Haftalık gelişimi gayet iyi. Gerçek tanışmaya hazır mısınız Mehmet Bey?
Nasıl yani? Kalbi mi? Nasıl? Çok erken değil mi?
Kalbimizle başlarız hayata.
Abla, hayırdır bir sıkıntın var?
Otur Nevzat.
Ablam, bak senin halin hal değil ha. Hani eniştemden dolayı dedim ama başka bir şey var. Hayırdır nedir?
Anlatmak için çağırdım. Zaten o telaş içinde seninle konuşamazdık.
Anlaşıldı. Yine ne yaptı o uğursuz?
Sadece o olsa bu sefer taş hiç beklemediğim yerden geldi. O kadının bu evde köstebeği varmış.
E Aslı'dır işte abla, kim olacak?
Hatice.
Ne? Hatice mi? Abla, tam bak acınızı anlıyorum ama her şeyin de bir sınırı var. Benim kızımın ne işi olur o kadınla? Üstelik bu kadar acı çekmiş.
Emin olmasam inanır mıydım? Sana söylemek ister miydim?
Tamam abla. Nasıl bu kadar emin oluyorsun? Kim söyledi? O Aslı mı söyledi? Ha Aslı geldi sana söyledi. Sen de Aslı'nın bir lafıyla geldin. Şimdi bana neler söylüyorsun?
Nevzat, Aslı'nın lafıyla Hatice'yi niye harcayayım? Kimse bilmese bile sen biliyorsun onun için ne kadar savaş verdiğimi.
Tamam. Peki kim söyledi abla?
Boş ver.
Nasıl boş ver ya? Nasıl boş ver abla? Kim söyledi?
Kızının öfkeden kafası karışmış besbelli. İntikam almak istemiş.
Abla, benim kızım yapmaz. Hatice böyle bir şey yapmaz. Kim söylediyse getir, Hatice ile yüzleştireceğim. Ya bana ispat edersin ya da...
Mina konuşurlarken duymuş. Mina'ya sus payı için bir telefon almış. Telefonla da şantaj yapmış.
Ya ben bugün ortalığı toparlıyordum.
Hı.
Bir baktım altınların bir kısmı yok. Ya İnsan kızına yakıştıramıyor ama galiba Hatice aldı.
Nevzat, bir dur, sakinleş. Yapılacak şey belli.
Ha? Nasılmış?
İki santimetreymiş.
E öyle, gelişim böyle. <laughs> Hiç bakmadın mı?
Baktım, baktım da o anı anlamaya yetmezmiş.
Oo, daha neleri anlayacaksınız, bu daha başlangıç. Hadi çıkalım, bastı bana burası. <laughs>
Şimdi anlamadım. Biz kızımı sevmediği, tanımadığı bir adamla mı evlendireceğiz abla? Ya bu nasıl bir cezadır?
Hatice için neler yaptım, ne mücadeleler verdim. Ama ne yaptı o? Beni can düşmanıma satmak ne demek? İçimden Aslı yapmıştır demiştim. Ama kızın günahını almışım. Aslı'ya bunca yaptığım şeyden sonra kız beni gidip annesine gammazlamadı ama o... Ziya ile yemek yediğim yere o kadını gönderdi. Canım çok yandı. Gerçekten.
Ya tamam abla. Ben cezalandırmayalım demiyorum ki. Ama bu da olmaz ki.
Aracı olan kişi pek methetti adamı. Bak Nevzat. Hatice intihara kalkıştı. Sonra bunları yaptı. Yani serseri mayın gibi. Kendini mi bizi mi kimi yakacak belli değil. Bu aşamadan sonra onun için mücadele edemem artık.
Abla, bak Hatice'nin durumunu en iyi sen anlarsın. Kendinden bilirsin. Bak, sen sevdiğine kavuşmak için ne acılar çektin. Sevdiğine kavuştuğun halde canın yanıyor. Abla Hatice'nin de canı yanıyor. Tamam, ortada bir hata var. Ben yok demiyorum. Ama bu hata hepimizin. Bu fatura niye sadece Hatice'ye kesiliyor?
Bugünleri beraber kurduk seninle. Beraber yıkmak istiyorsan ben varım. Bir bir kaybediyorum. Hep ben düşünüyorum. Biraz da sen düşün ne kaybedeceğini. Sen bilirsin. Zaten bunu yapan Hatice olmasaydı bedeli çok ağır olurdu.
Tamam. Ben Hatice'yle konuşacağım.
Umarım çabuk ikna olur.